Herkese merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz 3 tane çok tatlı renkle çok güzel bir motif yapacağız birlikte. İstediğiniz kadar renk seçeneğini kendiniz belirleyebilirsiniz. Ben koton iplerle çalışacağım. Pembe, mor ve beyaz olarak 3 renk kullandım. Siz dilediğiniz kadar renk kullanabilirsiniz. Elinizde kalan böyle artan ipleri de değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz hemen başlayalım. Beyaz ipimle başlayacağım. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hala abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra yandaki zil işaretini aktif hale getirirseniz ilk önce siz haberdar olursunuz yepyeni videolarımızdan. Beyazla başlayacağım. Şöyle diğer iplerimi kenara alıyorum. Koton ip kullanacağım. Dediğim gibi tığım 3 numara. Siz kullanacağınız ipe göre tığınızı da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi sihirli halkayla başlamak istiyorum. Sihirli halkayı bilmiyorsanız ya da başlamak istemiyorsanız 4 tane zincir çekerek de başlayabilirsiniz. 4 tane zincir çekip son zincirinize batarak bir yuvarlak oluşturarak da başlayabilirsiniz. Şöyle sihirli halkamı yaptım. Bir tane zincirimi çektim. Üzerine 2 tane daha çekiyorum. Bu sihirli halkamızın içerisine üçlü trabzanlar yapacağız. 3 tane üçlü trabzan yaptım. Bu çekmiş olduğum 3 tane zincirimi de trabzan olarak sayıyorum. 3 tane üçlü trabzanımı yaptım. Araya bir zincir çektim. Üzerine aldım. Tekrar aynı boşluğa battım. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda 4 tane üçlü trabzanımız olacak. İkincisini yaptım. Şimdi üçüncüsünü yapıyorum. 3 tane üçlü trabzan. İpiniz daha kalınsa ikili trabzanda çalışabilirsiniz. Araya bir zincir çekiyorum.
4 tane üçlü trabzan yaptım. Aralara bir zincir çektim. Tekrar bir zincir çekerek biraz çektim. Şöyle kapattım orta kısmını. İlk başlamış olduğumuz çektiğimiz zincirlerin şöyle tepesine ikili olarak battım. Hemen kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Böyle bir yuvarlağımız oldu. Ben şimdi her rengi ikişer sıra olarak kullanacağım. İlk sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk. İkinci sıraya geçiyorum. 3 tane zincir çektim. Üzerine aldım. Hemen diğer boşluğa atlıyorum. Bu boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Tekrardan aynı boşluğa 3 tane daha trabzan yapacağım. Böylece köşelerimizi oluşturmuş olacağız. Kare bir motifi elde etmek için ilk önce köşelerimizi yapıyoruz. Üzerine aldım. Arada zincir yok. Hemen diğer boşluğa atladım. Buraya 3 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Aynı boşluğa 3 tane daha yapıyorum. Bu şekilde köşelerimizi oluşturacağız. Diğer iki köşemizi de yapalım. Son köşedeyim. 3 tane trabzanımı yaptım. Şu çekmiş olduğum zinciri de trabzan olarak sayacağım. Bir zincir çektim. Zaten burada bir tane vardı. O yüzden buraya 2 tane daha yaparak 3'e tamamlamış oluyorum. Çekmiş olduğumuz zincirin şöyle üçüncüsüne ikili batıyorum ki delik oluşmasın. Şöyle hemen içerisinden geçirdim. Bir zincir çekiyorum. Diğer ipime geçeceğim. Buradan ipimi kestim.
Şöyle ufak bir karemiz şimdiden oldu. Şöyle hemen ipimi arkaya alıyorum. Şimdi pembe ipimize geçelim. Bu sırada modelimizi koymaya başlayacağız. Pembe ipime geçiyorum. Şöyle köşeden başlayacağım. Hemen ipimi ilk önce sabitliyorum. Herhangi bir köşeden fark etmez. Şöyle boşluktan battım. İpimi geçirdim. Hemen 3 zincir çekiyorum. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Bu şekilde köşeye bırakacağım. Bunu sıranın sonunda tekrardan göstereceğim. Devam ediyorum. Boşluğa atladım. Bir tane üçlü trabzan yaptım. Arada zincir yok. Üzerine aldım. Şöyle iki kere dolayacağız. Şu alttaki tam aynı hizaya gelen alt kısımda 3 tane trabzanımız var. Orta kısımdayım. Orta kısmına şöyle trabzan tığımın üstünde kalacak şekilde batıyorum. Şöyle yandan battım. Diğer taraftan çıkarttım. Ön diş trabzan yapacağım. Şöyle battım. 4 tane ipim var tığımda. İlk önce birini çıkardım. Daha sonra 2 tanesini, tekrar 2 tanesini ve son 2 tanesini çıkardım. Dörtlü trabzan yapmış oldum. Ön diş trabzan yaptım. Üzerine aldım, hemen bir tane daha aynı boşluğa yapıyorum. Üzerine aldım, köşeye geçtim. Köşeyi 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Araya bir zincir. Zincir sadece köşelerde var. Diğer trabzanların arasında hiç zincir olmayacak. Tekrardan üzerine alıp aynı boşluğa batıyorum. Köşeler hep aynı zaten. 3 trabzan, bir zincir, 3 trabzan olarak toplamda 6 tane trabzan yapıyoruz ki bu köşeyi dönebilelim. Üzerine aldım. 2 tane trabzanım var. Şurada araya boşluğa batacağız. Bir öncekinde yaptığımız gibi battım. Birinci trabzanımı yaptım. İkinci trabzan için iki kez doladım. Şu ortadakine yine aynı şekilde tığımın üstünde kalacak şekilde trabzanımı batıyorum. Ön diş trabzan dörtlü yapacağım. İlk önce bir tane, sonra iki tane, tekrar iki tane ve son iki tane. Çünkü daha alt bir kısma battığımız için bu ilk yapmış olduğumuz trabzanla aynı boyda olması gerekiyor. Tekrardan üzerine aldım, battım. Köşeyi yapıyorum. Köşeleri hızlı geçiyorum. Anlaşıldı sanırım. 3 tane üçlü trabzan, bir zincir, aynı yuvaya tekrardan 3 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Köşelerimiz aynı. Köşede bir değişiklik yok. Her sırada köşeyi aynı yapacağız. Üzerine aldım, yine boşluğa battım. Bir tane trabzan yaptım. İki kere doladım, ikincisindeyim. Yine alt kısma battım. 1, 2, 3 ve 4. Dörtlü trabzanımı yaptım. Şimdi buraya köşeye kadar gelelim. Köşeye iki tane yaparak başlamıştık. 3 tane zincir çekip bir tane trabzan yapıp bırakmıştık. Şimdi bu köşeyi tamamlayacağız. Üzerine aldım, yandaki boşluğa batıyorum. Buraya 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Şu köşeden başladım ki bu 3 tane çekmiş olduğumuz zincir iki trabzanın arasında kalsın.
Görüntü olarak daha güzel görünecektir. Bir tane daha trabzan yaptım. Bunu 3'e tamamlamış oldum. Şu zincirin şöyle tepe noktasına, 3. zincirin içerisine şöyle ikili olarak battım. Hemen kaydırarak geçirdim. Gördüğünüz gibi motifimiz çıkmaya başladı. Pembe ipimle tekrardan devam ediyorum. Hemen yanındaki trabzana şöyle boşluğuna battım. Bir tane kaydırdım. Tekrar boşluğa batıyorum. Bir tane daha kaydırdım. Boşluğa kadar gelmiş oldum. Yine 3 zincir çektim. Boşluktayız. Bunu trabzan olarak sayacağım. Yine bir alta batacağız. Bu birinci trabzanımız. Üzerine aldım. İkinci trabzan için iki kere doluyorum. Bir alta indim. İkinci trabzanlarda hep bir alta ineceğiz. 1, 2, 3, 4 yapıyorum. Üzerine aldım. Yine aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan yaptım. Üzerine aldım. Hemen yan boşluğa atlıyorum. Yanındaki boşluğa atladım. Bir tane trabzan yaptım. İkinci trabzanda iki kere doluyoruz. Bir alt kısma iniyoruz. Bir alt kısma inerek dörtlü trabzanımı yaptım. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Köşeyi yapıyorum. Bir zincir çektim. Sadece köşelerde bir tane zincirimiz var. Köşe kısmını yaptıktan sonra üzerine aldım. Bakın yine iki tane boşluğum var. Boşluğa battım, bir tane üçlü trabzan yaptım. İkincilerde hep aynı iki kere doluyorum. Bir alta iniyorum. Bir alt sıraya aynı hizaya gelen kısma indim. Dörtlü trabzanımı yaptım. Aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Üzerine aldım. Diğer boşluğa atladım. Aynı işlemi burada da yapıyoruz.
Boşluğumu doldurdum. Tekrardan köşeyi yapıyorum. 3 trabzan, bir zincir. Yine 3 trabzan daha aynı yere yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Motifimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sonuna geldim. Köşemi yaptım. Başladığım yerdeyim. Yine bu çekmiş olduğumuz 3 zincirin şöyle üçüncüsüne ikili olarak batıyorum. Kaydırarak bu sıramı tamamlamış oldum. Bir zincir çekip kesiyorum. Siz istediğiniz renkten istediğiniz kadar sıra gidebilirsiniz. Hemen şöyle ipimi arkaya alıyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen diğer rengime geçeceğim. Diğer rengimi aldım. Morla devam ediyorum. Şöyle sabitledim. Renk değişiminde her zaman köşeden başlayacağız. Söylediğim gibi sabitledim. Şöyle 3 zincirimiz oldu. Üzerine aldım, aynı boşluğa köşedeyim. Yine bir tane üçlü trabzan yaptım. Geçen sefer yaptığımız gibi iki tane ile başlıyorum. Sıranın sonunda köşemi tamamlayacağım. Üzerine aldım. Yine aynı işlemi yapacağız. Boşluktayım. Boşluğa geçip bakın altında 3 tane daha önceki sıradan yapmış olduğumuz köşenin 3 tane trabzanı tam alt boşluğuna denk geliyor. Boşluğa bir tane üçlü trabzan yaptım. İkincilerde hep iki kere dolayıp bir alt sıradaki ikinci trabzana ön diş trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, dörtlü trabzanımızı yaptık.
Üzerine aldım. Yine aynı boşluğa 3. trabzanımı yaptım. Üzerine alıyorum. Yan boşluğa battım. Bir tane üçlü trabzanımı yaptım. Yine ikinciyi iki kere doladım. Bakın burada zaten daha önceki sırada yapmışız. Belli oluyor. Ön diş trabzanımız var. Oraya ön diş trabzanıma batıp yine dörtlü trabzanımı yapıyorum. Yanına bir tane yan bir tane trabzanımı yaptım yine boşluğa. Çok basit gerçekten. Hani yeni başladıysanız özellikle. Örülüşü de çok keyifli. Hep aynı yöntemle gidiyoruz. Hep ikinci trabzanlarımızda iki kere doluyoruz. Bir alt sıraya geçiyoruz. Ön diş trabzan yapıyoruz. 4 kere de çıkarıyoruz. Yine köşemi yapıyorum. Bir zincir çektim. Aralarda zincir kullanmaya gerek duymuyorum. Çok fazla boşluk oluyor. Sadece köşelere birer zincir çekmeniz yeterli olacaktır. Bu sırayı da aynı burada yaptığımız gibi diğer üç kenarında da aynısını yapıp köşeye kadar gelelim. Köşeye kadar geldim. Yine üzerine aldım. Bu köşemizi tamamlayacağız. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Hemen bir zincir çektim. Buraya 2 tane ile başlamıştık. Hemen üçüncüyü de yapıyorum. Çekmiş olduğum başlangıç zincirimin üçüncüsüne biraz fazla sıkmışım. Battım, şöyle kaydırdım. Şimdi aynı mantıkla yine şöyle yan taraftan kaydırarak boşluğa geliyorum.
3 zincirimi çektim. Üzerine aldım. İkincisi, bunu bir saydığım için ikincisini iki kere doluyorum. Bir alta yine batıyorum. Dörtlü trabzanımı yaptım. Bir tane daha yapıyorum boşluğa. Hep aynı mantıkla bu şekilde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. İstediğiniz alanlarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tekrar iki tane dolayıp bakın bir alttaki zaten kendini belli ediyor. Buraya yine aynı şekilde dörtlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde dediğim gibi yine aynı mantıkla morla bir sıra daha gideceğim. Sıramın sonuna geldim. Çekmiş olduğum 3 zincirin yine üçüncüsüne batarak sıramı tamamlıyorum. Hep aynı döngü olarak bu şekilde devam ediyor. Şöyle kaydırdım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şöyle bir bakalım. Şöyle köşelerden düzeltelim. Bu şekilde ben bir ön çalışma yapmıştım. Daha farklı renklerle. Şöyle ona da bir bakalım. Bunu daha büyük yaptım. Dediğim gibi istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. İsterseniz her sırada renk değiştirebilirsiniz. Elinizde kalan ipleri değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz boyuta gelene kadar ne yapacaksanız aklınıza gelebilecek her alanda bunu kullanabilirsiniz. Çanta olur, yazlık yelek olur, kırlent olur, battaniye olur. Yani her alanda gerçekten kullanabileceğiniz, örmesi de çok keyifli bir motif. Buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.